Arkadaşlar, herkese merhabalar.
Arkadaşlar.
Bu videoyu çektikten sonra ilk defa bu videoyu YouTube'a atacağız.
Evet.
Biz de para kazanacağız. Ne olur bize de like atın.
Herkese
Bugün yapacağımız şey size evimizi tanıtacağız. Yani blok gibi bir şeyler yapacağız.
Evet. <laughs> Ama
Kusura bakmayın, evimizde pek bir şey yok. Pek bir şey yapamayız. Biraz sıkıcı olacak ama ne olur. Ya biraz abone olun, like atın, bildirimleri açın.
bir like atın. Like atın.
Biz de bir görelim nasıl para kazanılıyormuş. Biz de annemizi babamızı sevindirelim. Benim oğlum benim kızım iş yapıyorlarmış, para kazanıyorlarmış diye.
Yani
Biraz para götürelim onlara ne olur Allah. Allah rızası için.
arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Biz bugün evde değiliz. Babaannemizdeyiz. Eymen'in anneannesi, benim babaannem.
Evet.
Şu an oradayız. Az sonra yemek yiyeceğiz. O yüzden yemek yemeden önce hemen her şeyi göstereyim.
Aynen arkadaşlar. Bugün pek bir şey çekmeyeceğiz. Bugün sizinle sadece bir sohbet edeceğiz.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar,
Benim ismim Ecrin.
ülkemizde deprem oluştu. Çok yaralı oldu. Onlara biraz yardım için biz de para toplamaya çalışıyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Bazı kişiler enkaz altında kaldı. Eğer bu videoyu izleyenler enkaz altında kalanlar varsa eğer lütfen yorumlara yazın.
Ne olur biraz like atın. Biz o paralarla onları gönderelim işte. Yani üzücü bir durum yani.
He?
Üzücü.
Yumurtalı ekmek olur.
Arkadaşlar, yani siz sanacaksınız ki sen parayı ne yapacaksın Eymen abi? Ya da Eymen sen niye video çekiyorsun? Arkadaşlar, bizim amacımız parayı toplayıp deprem olan yere götürmek, göndermek.
Evet.
Biraz onlara yani elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Evet. En azından bir like atın da herkes sevinsin.
Yani. İyi arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Lütfen bu videoyu izleyen bütün kişiler like atsın. Ne olur.
Ne olur abone de olun, like de atın. İstediğiniz şeyi yapın ama.
Yorumlara yazın. Bu video için çok sevindik. Bir daha çeker misiniz diye yazın. Ne olur.
Neyse, burada depremde konuşuyoruz. Ne sevinmesi.
Depremde enkaz
Tamam arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
altmayı unutmayın.
Hepinize bay bay diyorum.
Bye.
Ne olur biraz like atın.
Az sonra yemek yedikten sonra bir daha video çekeriz belki.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Siz de beni sevin.